Merhabalar, merhabalar, selamlar güzel arkadaşlarım. Siret-i Jalal ad_Din Menkuberni, Şehabeddin Muhammed Xorendzi Zeyderi Nesevi. Ben bugün çok mutluyum. Neden? Çok ama çok mutluyum. Neden? Çok ama çok ama çok mutluyum. Neden acaba? Çünkü biz Moctaba Minovi'nin düzenleyip tercüme ettiği Nesevi'nin Siret-i Celaledin Menkuberni'nin eserini Türkçe'ye çevirerek bilime küçücük bir katkıda bulunmak istedik. Biz derken ben ve tarihçi güzel arkadaşım Özlem Hanım'la beraber bu kitabı elimize aldık. Siret-i Celaledin Menkuberni ve beraber bir işe başladık. Bir not defterimiz var. Nereden başladık? 2020'de başladık. Haftada bir gün, iki gün, saat 9.30, 16.30'a kadar, bazen daha fazla, bazen daha az çalıştık. Görüyor musunuz? Sonra Eylül'e geldik. Sonra koronayla mücadele ederken bazı çözümler bulduk. Ekim'e geldik, Ekim'e geldik. Ekim devam ediyor. Görüyor musunuz? Bu not defter tamamen bizim çalışmamıza dahildir. Çalışma nasıl geçti? Bazen kavgayla, bazen tartışmayla, bazen gülümselerle, bazen heyecanla, bazen uvulduklarımızla, yorgunlukla hatta. Ay bıktık ya, ne yapsak? Çeviri olur mu olmaz mı? Böyle geçti. Ama hakikaten ve hakikaten çok şeyler öğrendik. Mesela ben kendim İsfahanlıyım ama bu kitabı okumadan bilmiyordum ki Kemalettin İsfahani de tarihte bir etkisi varmış. İzler bırakmış. Veya bilmem İsfahan'da yani şimdi de sonra araştırma yaptım, sonra sordum. Ama eskiden İsfahan'ın kayısısı çok meşhurmuş. Bu kitapta zikredilmiş ondan.
Biz bu kitabın fotokopisini çektik ve yavaş yavaş tercümemizi başladık. Ve burada başladı, bitti. Payan ta'likat açıklamalarının sonu. Bu kitapta neler öğrendik? Bu beyefendi Mujtaba Minuvin ben hala dünyaya gelmemişken oturup bir sürü nüshayı incelemiş, kıyaslanmış. Bir sürü kitap diyorum ya, ama şimdi gibi tahmin etmeyin. Tamam, gidiyorum o kütüphanede, o kitapçıda bu kitabı bulacağım, halletsem, bu şekilde değil. Kitap yok ortadaki. Bu kitapları İstanbul'a gelmiş, hatta Mısır, hatta Hindistan kitaplarına bakarken bunları kıyaslanmış. Bakın ne kadar burada bir açıklamada bakın mesela diyor ki Mersiye Ebu Tamam be du nüshe az divan u. Yani Ebu Tammam'in mersiyesinde Mısır yayında onlara bakmış. Agani el-Agani kitabında. Bilmem Hamasaye İbn Şeceri. Bütün bunları görmüş. Neden? Çünkü Nesevi bu kitabı Türkçe'ye çevirmiş. Tamam, eline sağlık. Ama çok yanlışları vardı. Bazı yerleri asla şey yapmamıştı. Düzeltmemişti. Hatta bazıları gözden geçirip yazmamıştı. Çok şeyler gördük. Mesela hatta şimdi burada Rabibuddin burada diyor ki mesela geçen açıklamalarda dediğimize göre bu şekildeymiş ve Nesevi yanılmış. Yani Nesevi'nin şeyleri biraz çok dedik, çok doğru değil bazı yerlerde. Hakikaten bu adam ne yapmış? Didik didik araştırma. Didik didik araştırma. O yüzden bizim için çok önemli. Akademisyenler veya tarihçiler Minevi'nin ne kadar bilimde ve ilimde katkısı var, onlar biliyorlar bunu. Başka neler öğrendik arkadaşlar? Başka neler öğrendik?
Harezmşahlar zamanında, yani Moğol sırasında ve sonra bilmem Anadolu'da veya İran'daki şahlar nasıl kavgalara girmişler, nasıl birbirine düşman olup ülkeyi mahvetmişler. Biz bunları öğrendik. Başka bir şeyler de öğrendik. Ne gibi? Tarih tekerrürden ibarettir. Tarih tekerrürden ibarettir. Sadece Jalal ad_Din Harezmşah'a işimiz yok. Ben neden Celaledin Harezmşah'ı çok sevdim? Bunu da size söyleyeyim. Ben ilkokul, yani eskiden ilkokul, İran'da ilkokul kitaplarında, Farsça kitaplarında bir şiir vardı Celaleddin'le alakası. O zamanki Aras nehrinde, Aras denizi geçiyor ve atla beraber Moğollara karşı kaçıp onlara esir olmamak istemeden kendisini ve az ordusuyla beraber suya vurup geçiyor. O kadar yiğit, o kadar cesaret ben çocukken hoşuma gelmişti. 50 ve 45 yaş sonra ben bunları burada gördüm. Siyaset, tarih ve kültür kardeşler gibi bir bağ kurmuşlar. Biz tarihi okurken mutlaka siyasete de geçeriz. Mutlaka siyasetten bahsederek bazı şeyler öğreniriz. Mesela hala ihanetler var. Hala arkada iş çevirmekler var. Aa, bunlar tarihe kalmış, bize ilgilendirmez falan yok. Hala da o bakan o bakana ihanet ediyor, bilmem o bakan başka bir şey diyor. O rejim demokrasiden bahsederek başka bir şey diyor. Yani eğer biz tarihimize hakim olursak, tarihi bilsek, edebiyatımızı çok derin okuyup bazı şeyler öğrensek, Şimdiki hayatımızı daha güzel öğreniriz. Bu tercüme-i Farsi, bakın burada hatta bunu yazıyor. Tercüme-i Farsi az asl Arabi az mutercemi naşinas der karn haftum hicri. Tashih, mukaddeme ve ta'liqat Mucteba Minovi. Yani bu adam Arapça aslinden bunu Farsça'ya çevirmiş. Ve Şehabeddin Muhammed Xorendzi Zeyderi Nesevi onu Türkçe'ye çevirmiş. Celaleddin Menköberni. Şehabeddin Muhammed Xorendzi Zeyderi Nesevi'nin eserini biz Türkçe'ye çevirerek bilime küçücük bir katkıda bulunmak istedik. Bu kadar. Başarılı olduk mu olmadık mı kendimiz çalışmamızda hakikaten çok memnunuz. Neden? Çünkü emek verdik. Bu iş için emek verdik. Bayağı emek verdik. Hem Özlem Hanım hem ben bazı günler saat 9, sabah 9 akşama kadar çalıştık. Ve bu kitabı size inşallah teslim edeceğiz. Yani ben kendim şahsen hakikaten bu kitaptan çok öğrendim. Bazı kelimeler aa ne kadar güzelmiş, Türkçeden Farsçaya gelmiş, Farsçadan oraya gelmiş, Türkçeden yok, bilmem oradan yok, buradan yok. Bunları tartışarak çok şeyler öğrendik. Celaleddin Menköberni'yi bekleyin. Sizi çok seviyorum.